Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Araştırma Merkezi'nin yaptığı araştırmaya göre dört kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenebilmesi için alması gereken gıda maddelerinden oluşturulan bir sepete bir ay süreyle ödemesi gereken para Mayıs ayı gıda fiyatlarıyla altı bin dört yüz altmış beş lira olarak hesaplandı. Vatandaşlar geçinemediklerini artan gıda fiyatlarından dolayı market ve temel gıda alışverişi yaparken sıkıntı çektiklerini ve Türkiye'de en az yüzde elli oranında asgari ücretle açlık sınırında yaşamak zorunda olan kişilerin olduğunu dile getirdi.
Matematiksel olarak baktığın zaman kimse geçinemez. Hani e, ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Zor. Çok zor. Hele de bir çocuklu aileye kiracıysa e, ba- bayağı zor yani.
Ben bir kere markete gideceğimizde beş altı tane markete dolaşıp ona göre kafamıza uygun olan e, ürünleri seçiyoruz. E, fiyat olarak da tabii bakmamız lazım ki bütçemize uygun şekilde harcama yapmamız gerekiyor.
İnsanlar geçinemiyor doğru söylemek gerekirse. Ya zor şu an geçinme koşulları hem öğrenci açısından hem işçiler açısından olsun, vatandaşlar açısından olsun zor.
Fakir de çok fakir oldu. Mesela biz öğrenciyiz burada. Bize belli bir zam veriyorlar K Y K kredi veya burs ücretlerini. Önceden altı yüz lirayken, örnek veriyorum, üç tane yemek yiyebilirken şu an bir tane yiyebilirsin.
E, aşağı yukarı yüzde yüz, yüzde yüz otuz beş belki yüzde kırk olabilir açlık sınırında olan.
Yani kendi halkımızın yüzde ellisi rahat bak. Yüzde ellisi asgari ücretle büyük bir kitle çalışıyor çünkü.